Değerli yurttaşlarım, bu şapkayı taktım. Takmamın sebebi ben bu iş yerinde ilk çektiğim videoda bu şapkayı kullanmıştım ve şu anda son videoyu çekiyorum. Ondan dolayı da bu şapkayı takmaktayım. Yani ilk videomu çekerken bu şapkayı takmıştım bu iş yerimde. Şimdi son videomu çekiyorum ve gene aynı şapkayı kullanıyorum. Ve sözlerimi yine kendi sorunlarımdan çok siz değerli Türkiye halkının sorunlarını dile getirerek vurguluyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum ve şöyle diyorum. Görünen köy kılavuz istemez değerli yurttaşlarım. Türkiye Cumhuriyeti şu anda halkı olarak önünüzde çok büyük bir uçurum var ve ayağınızda çok da büyük bir yılan var. Ben yakın zaman içerisinde cezaevine düşeceğim bildiğimden bu videoyu çekmekteyim. Umarım bu söyleyeceğim sözler de layıkıyla ulaşması gereken yere ulaşır ve sözlerime başlıyorum. Bir önceki videomda Türkiye Cumhuriyeti'nin hem bayrağı hem de anayasa maddelerinin değişmesi için sözlerimi dile getirmiştim. Bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki para biriminin derhal değişmesi gerekiyor demiştim. O bir videomu izlerseniz görürsünüz. Ben yakın zaman içerisinde yokum, cezaevine gideceğim inşallah kısmet olursa. Sizler de başınıza yakın zamanda gelecek olan hadiselerde kendinize bir kalkan olarak, bir silah olarak, bir atom bombası niteliğinde benim söyleyeceğim sözlere sizlere kulağınıza küp olmasını diliyorum ve başlıyorum. Değerli yurttaşlarım, şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en berbat durumda ve kuru ekmeğe muhtaç şekilde insanlar yaşamakta. Ben yakın zaman içerisinde 20 TL'ye 4 tane süt alırken çocuklarıma şu an 2 tane alamıyorum ve süt 12 lira falan olmuş her süt. 2 tane süt 24 lira olmuş. Ve yakın zamanda bu daha fazla artacağına inanıyorum. Sebebine gelince şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası karşılıksız para basıyor ve bunun acısını da bir iki ay sonra görürsünüz. İnşallah görmezsiniz de görmenizi istemiyorum ama göreceksiniz. Çünkü şu anki yönetim gerçekten çok berbat durumda. Türkiye'nin derhal çok hızlı bir şekilde adalet, en başta adalet sisteminin komple rafa kalkması ve sil baştan yazılması gerekiyor. Benim söylediğim, şu anda anlatacağım yeni adalet sistemine olması gerekeni sizlerin de kabul edeceğiniz ve bana hak vereceğinize inanıyorum değerli yurttaşlarım. Öncelikle kalem nereye gitti?
Neyse. Şunu söylüyorum. Türkiye hiçbir devletin dini olmaz. Yani devlette din olmaz. İki tane yeminli yalancı şahit, bir tane şarlatan hokkabaz avukatla Türkiye Cumhuriyeti adalet sistemi kandırılabiliyorsa gelip beni yargılayamaz. Ama yakın zamanda yargılanacağım ve cezaevine bulacağım. Öncesi bir tweet sebebiyle düştüm cezaevinde yaşadığım sıkıntıları birazdan videonun sonlarına doğru anlatacağım ve ben şahsiyetim olarak soy ismim Battal Gaziler'in son soyundan şah damarından geldiği için öncelikle kendi sorunlarımdan çok devletimin, milletimin sorunlarıyla yakından ilgilendiğim ve herkes tarafından bilinen bir gerçek olmakla beraber masadadır ve kesindir, nettir. Bir tweet sebebiyle düştüm cezaevinde 40-50 kişiye kucak kucağa yatarken bir tane adalet şehidi verdik. İsmi Murat Aydın. Ben bunu çizmiştim cezaevinde, göstermiştim diğer videomda da tekrar göstereyim. Bu Süleyman Soylu'ya gelsin inşallah. Ve ben olmaz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben yakın zamanda cezaevine düşeceğim. Bu bir aslında dramdır. Neden dram derseniz benim şu anda yaklaşık 15-20 tane yakın, hatta 20'den fazla suç dosyam var. Yani bakarsanız dışarıdan suç makinesi gibi gözükebilirim dosyalarım ama öyle bir şey yok. Tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasa maddelerinin ve adalet sisteminin eksik noksanlıklarından oluşması nedendir benim bu kadar çok suç dosyam birikmesine. Ben bir sınav canavarıyım. Yani ehliyet sınavlarına çok girdim ve ehliyet sınavlarından dolayı yargılandım. Benim tek suçum sınavlara muhalefet. Ben şunu diyorum. Türkiye Cumhuriyeti adalet sistemi ne için var? Suçu önlemek için var. Ama ben bu suçu 15-20 defa işlemişim. Hep başkasının yerine sınava girmişim. Bana ilk suçu işlediğimde çıktım mahkemede bana o hakim, adalet sisteminin hakimi bana 2 gün hatta bir gün cezaevine gösterseydi ben değil bir daha başkasının yerine sınava girmek, yani bir daha sınav merkezinin önünden bile geçmezdim ve kimse geçmezdi. Benim babamın babasının zamanından beri bu ehliyet sınav işleri yapılıyor ve şu an halen devam ediyor. Ben şunu diyorum adalet sistemine. Ya arkadaş sen bana şu anda ceza veriyorsun, cezaevine atacaksın. Artık neyse atar da yani %100 çünkü 20 tane yakın dosyam birikmiş. Tekerrür mükerrer ne kadar varsa doldurmuşlar. Yakın zaman içinde düşüyor cezaevine.
Ama cezaevinin içinde yani şunu söylüyorum. Cezaevinde şu an geçen bir tweet sebebiyle düştüğümden söylüyorum. Şu anda Adana Kürkçüler cezaevi hepsi uyuz olmuş vaziyette, hepsi yara bere içinde ve durum içler acısı. Oraya giren gardiyanlar gelirken suyu açıyor, giderken suyu kapatıyor. Gardiyanların orada kendilerini Allah ilan etmiş olmaları da çok büyük bir acı dram. Aynı zamanda da cezaevinde yaklaşık 15-20 kişilik odalarda 40-50 kişi yatmakta ve kucak kucağa aynı patates çuvalı gibi. Bir tane de orada adalet şehidi oldu, yani ismi Murat Aydın. Gardiyanlar geldi sonra dedi bu adama ne yaptınız, siz mi öldürdünüz falan filan, hani dalga geçercesine sonra da diyorlar ki size Allah kurtarsın ya. Ben şunu diyorum, siz cezaevinde ne kadar çok cezaevi olursa olsun Türkiye'de adım başı cezaevi de olsa tüm Türkiye halkını tutup cezaevine de atsan bu adalet sistemi bu şekilde kaldığı sürece suç işlemeye devam edecek ve bu böyle gidecek. Benim başıma gelen hadiselerde yapmış olduğum çalışmalarda şu an gelecek nesillerin, gelecekte gelecek olan nesillerin canlı can atası olarak kendimce yapmış olduğum bazı projeler var ve geçmişten günümüze gelen atasözlerinin tam tersi olarak ben gelecekteki gelecek olan yeni nesillere manidar, derin, anlamlı manidar sözler bırakmak yerine artık bir taraftan hayallerim, bir taraftan da olması gerekenler bakımından yapmış olduğum projeler var. Ben yakın zaman içinde cezaevine geleceğimden bunları aktaramayacağım. Girdiğim zaman da vicdan azabı çekeyim. Çünkü sizlere şu an aktaracağım mesele gelecek zamanda başınıza gelecek hadiselerde sizlere kalkan niteliği barındıracak ve sizleri ve sizlerin 5. kuşak torunlarına kadar can kurtarıcılığı vazifesi yükleyip can kurtarıcı görevinde bulunacaktır. Bunu da başınıza gelen hadiselerde sözlerimin ne derece doğru ve yerinde olduğunu anlayacaksınız ve pişman olacaksınız. Türkiye halkı olarak biz ilkokul çağlarında okula gittiğimizde yerli mal haftası düzenledik ve yerli mal haftasında da biz sadece hani yemeğe, yani gözümüz hep yemeğe gördü ama biz orada şunu hiç düşünmedik ya, yerli malı, orta malı, kim yerse onun malı. Yani yemekten bahsediyorum ama yakın zaman içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti yerli malı, orta malı, kim yerse onun malı olacaktır. Şu anda önümüzde bulunan Yunanistan Savaşı'nı bizim vatandaşlarımız çok hafife almakta. Ben şunu diyorum, hiçbir, tamam Yunanistan'dan korkmuyoruz, savaşırız, kazanırız ama kan kaybedeceğimiz bir gerçektir ve kan kokusuna da binlerce leş kargası, haşhaşi, sırtlan sürüleri kan kokusuna gelecektir ve Türkiye'yi darmadağın edip paramparça edip çıkacaktır ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşamış olduğu en büyük hadiselerden biri olacaktır ve bizim gelecekte gelecek olan yeni nesillerimiz de bizler için çok hayırlı dualar etmeyecek ve bizlere dua yerine beddua ilanacak. Ve ben şunu diyorum, ben şu an yaşarken gelecekte gelecek olan nesillere ve sizlere ışık olması açısından yakın zamanda cezaevine düşeceğimden sizin başınıza gelecek hadisede burada olmayacağımdan dolayı ben sözlerimi söylüyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Benim sözlerim şu anda altın, yani Türkiye Cumhuriyeti tarihini altın çağına geçirecek seviyede sözlerdir. Lütfen ehemmiyetle dikkat ediniz ve dinleyiniz. Ben bu videoda şimdi bütün şeyleri aktarayım size. Arkadaşlar şimdi en başta ben şunu diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yöneticisi kim? Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tamam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şöyle bir patron gözüyle görün. Bakın bizim patronumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem yani başkan hem patron. Ben çünkü bu kanalın ismini koyarken de Bay Baş Patron olarak koydum. Sebebi hani ben Cumhurbaşkanı patron olarak görüyorum. Çünkü o bizim temsilcimizdir ve yapmış olduğu çalışmalarda eğer başarı sağlarsa bizim ülkemizde yani fabrika gözüyle gördüğümden 85 milyon kişi de işçi olarak gördüğümden kazanç sağlayacağını umuyorum ama ben şunu görüyorum. Türkiye Cumhuriyeti CEO'su diyorum ben. CEO'su Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani bizim CEO'muz bir taraftan baktığı zaman CEO'muza her türlü olanak verilmiş. Mesela tüm dizginler elinde. Yani bir atın dizginleri hep elinde. Kendinin elinde. Adalet elinde. Asker elinde. Bakın. Ataları boşuna dememiş. Her şeyi bilen hiçbir şeyden anlamaz. Şunu diyorum. Ekmeği ekmek çevireceksin. Recep Tayyip Erdoğan gerisine karışma. Ben Türkiye Cumhuriyeti tarihinin belki de en deli dolu belki de yani ender bulunan insanlardan olduğum için ben şunu söylüyorum. Şu anda ben nasıl derler bilmiyorum ama yani sizler için belki de en kutsal kişi niteliğinde olduğumu göreceksiniz. Sözlerimi duyunca da birazdan hak vereceksiniz. Yani kutsal mı derseniz artık nasıl derseniz deyin. Ama ben kendi vatanında aynı sizler gibi canının değeri bir kamu malı penceresi kadar değer görmeyen en az 85 milyon, bana göre 100 milyondan fazla sivil insanlardan biriyim ve tekiyim ve küçük baş bir esnafım. Şimdiki ekonomi yani enflasyon canavarının önüne bizler yani küçük baş esnaflar meze niyetine adak edilmiş vaziyette ve biz kurban edilmiş vaziyette, ama bizim büyük baş esnaflarımız da adak olduğunun farkını ancak benim durumuma gelince anlayacaklar. Yakın zaman içerisinde 20 tane yakın çalışanım vardı. Şu an durum işler acısı. Birazdan işlerimi de göstereyim bu videoda. Şimdi kamerayı şöyle Görüyor musun? Görüyorsun. Şöyle görüyor musun? Görüyor. Şimdi bu bizim CEO'muz kim? Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Bizim başkanımızın elinde mesela ne var? En başta yani bana göre bir hastalık. Yani din olayı bana göre bir hastalık. Din. Bu din bir de Cumhurbaşkanı. Şunu aldık. Şimdi bu dinle Cumhurbaşkanı her alanda. Mesela nerede? En başta adalette. Adalette din olursa arkadaşlar, din olursa örnek veriyorum, hani bir ineğe tapan birini düşünün. Mahkemeye çıkmış, ben ineğimin üzerine yemin ederim işte doğru söylüyorum. Şimdi bu hakim Budist olsa mesela inanır, ona göre karar verir. Ama bir Müslüman olsa inanmaz, iyice araştırır. Bu konuda benimle hemfikir olduğunuz sanırım garantidir. Adalet sisteminde din olmaz. Şu an hani yok, adalet sisteminde din yok derlerse o zaman yoksa neden insanlar orada yemin ettiriliyor? Bana göre yemin ettirmek yerine orada şahitlik veya da tanıklık sıfatında veya da suçlu zanlı sıfatında mahkemeye çıkan şahsa şu yapılabilir. Bak oğlum, doğruyu söyle, yalan söylersen suç neyse, ortadaki masadaki suç, işlenmiş suç neyse sana iki katı ceza, indirim de yok dediği zaman bunun ne yemine ne de başka bir şeye gerek kalmaz. Direkt bülbül gibi olayı anlatır ve doğruyu söylemek zorunda kalır. Ama bu yapılmıyor. Niye? Çünkü adalet sistemi kandırılmaya müsait. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sistemi eğer kandırılabiliyorsa en başında o adalet değildir, hıyanettir ve zarardır. Suç artı suç artı ceza sistemi, benim daha cezaevine girmeden önce bir tweet sebebinden düştüğüm cezaevine girmeden önce yapmış olduğum adalet sistemi projesi şu şekildedir. Her suç ne işlenirse işlensin faydaya çevirmek zorunda. Örnek veriyorum, siz istemeden bir suça karıştığınız zaman cezaevine düştüğünüzde yani senin işin bitti. Mesela ben cezaevine düştüm, iş yerimi soydular. Takım takım bir şey kalmadı doğru düzgün. Şikayetçi oldum. Boş çıktı. En son gittim, anlatırım olayı da şimdi. Yani hırsızı yakalayayım derken hırsız ben oldum. Şu anki adalet sisteminde hırsız ben oldum yani. Hırsızı yakalayayım derken, hakkımı ararken hırsızdan ben hırsız oldum. Ve şu anda hırsızlıktan dosyam oldu. Yani o da 25. dosyam olabilir.
Diğer tüm dosyaların hepsi de ehliyet sınav suçlarıyla alakalı. Ben çok ehliyet sınav suçuna karıştım. Sebebi de yine Milli Eğitim Bakanı'dır. Çünkü şu vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kadar çok cahil insan varsa bunun tek sorumlusu Milli Eğitim Bakanı'dır. Ve şu an Milli Eğitim Bakanı'nın derhal istifa etmesi gerekiyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an tarihinin en büyük, en ağır hastalığı kara cahillik mikrobu tüm gençlerde ve yetişkinlerde olmakla beraber tüm çocuklarda kara cahillik, kara mikrobu bulaşmış vaziyette ve bu hastalık çok yaygındır. Size çocuklarınızı koruyun. Bu cahillik mikrobundan koruyun. Bu cahillik mikrobunun da tek sorumlusu Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Onun için de ayrı söyleyeceğim sözler var. Şu an Cumhurbaşkanı'ndan girmiş konuya. Şimdi Cumhurbaşkanı burada elinde adalet var. Adalet var. Ondan sonra din var. Sonra ne var? Bilim var. Geçen uzaya adam gönderiyordu çünkü. Bilim var. Sonra ne var? Asker var. Sonra ne var? Kamera görüyor musun? Şuraya bir. Tamam. Oldu mu? Kamera biraz zayıf çalışıyor. Adalet var, din var, bilim var. Yayın geldi tekrar. Evet, şu an kaç kişi izliyor? Evet. Şu an evet yayın geldi. Şu an Allah'ım ya. Burada biraz burada bak. Yayın gitti. Ne? Nerede?